Denizli, Pamukkale, Güzelpınar'dayız. 15 Mayıs 2023'ü gösterirken tarihler Şebin cevizin dibindeyiz. Şebin 23 Nisan soğuklarından etkilenir mi? Etkilenmiş ama fazla değil. Peki Şebin sülük vermiş mi? Yani erkek çiçekler şunla vermiş. Peki bunun şu doğan cevize faydası olur mu? Kaçlı geliyor bak Şebin. Mehmet dayı dörtlü geliyor bak Şebin. Yeni doğuyor. Bunun faydası olur mu? Olmaz. O zamana dökülecektir. Evet. Ve devam ediyoruz. Şuradan şu şebin kaçlı geliyor? Hele bir bakalım. Bak. Kaçlı geliyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6'lı geliyor. 2, 4, 6'lı geliyor şebin. Evet. Şebin uyanmış vaziyette. 15 Mayıs'ta Şebin'den doğru Chandler'ın yanına doğru gidiyoruz. Önce Frangette'nin yanına varıyoruz. Frangette cevizin dibindeyiz. Frangette uyanmış mı? Yavaşça uyanmak üzere. Bak bir sürü erkek çiçekler dolu. Erkek çiçekler daha toz verme seviyesine gelmemiş. Bak Frangette'de de erkek çiçekler ve oldukça şu bölgede yoğun. Erkek çiçekler şu bölgede yoğun. Yani bu Chandler'dan yaklaşık 13-15 gün civarlarında geç uyanıyor. Şimdi de doğru Fernor'un dibine gidiyoruz. Fernor'un dibindeyiz. Fernor'da 15 Mayıs'ta yenice uyanmak üzere. Önce erkek çiçekler doğuyor. Yavaşça şuradan sürgünler geliyor. Bu sürgünlerde de meyve gözü oluşacak. Yani Fernor'da erkek çiçekleri oldukça geç tarihte veriyor. Şu şekilde bakar mısınız? Her tarafı erkek çiçek. Buradan doğru Chandler'ın yanına doğru gidiyoruz. Evet, şu anda da Chandler'ın dibindeyiz. Chandler ne zaman uyanıyordu? 1 Mayıs, 2 Mayıs gibi uyanıyordu. Uyandığında önce şu sülükleri veriyordu, erkek çiçekleri veriyordu. Bak şu şekilde veriyordu. Şu şekilde bak. Bak toz verme işi hemen hemen bitmiş. Bak biraz vardı. Evet bitmiş. Ha, şimdi sorulan soru şu. Fidancı bunu satarken ne diyor? Chandler %45 kendini tozla diyordu. Ya Chandler %45 nasıl kendini tozlayacak? Bu çiçeklerin kendine hayrı yok. Yani çiçekler döküldü. Peki Chandler doğdu mu? Bakalım.
Bakalım kaçlı geliyor? Üçlü geliyor. Chandler yeni doğuyor. Chandler doğmadan zaten bu erkek çiçekle dökülme vaziyeti almış. Ne olacak? Kesinlikle Chandler kendini tozlamaz. Chandler'dan 15 gün sonra doğan Fernor, Fernet de, Frongate de Chandler'ı tozlar. Şunlar daha kendine gelecek de ondan sonra erkek çiçekler tozlayacak. Zaten bu bitmek üzere. Şu anda toz verme devresi bitmiş. Evet. Diğer Fernor'un yanına doğru gidiyoruz. Evet. Diğer Fernor'un yanına geldik. Fernor'daki erkek çiçekler göze batıyor. Fernor yenice uyanıyor. Bunların uç kısımlarından şu şekilde meyve gözleri gelecek. Yani daha tam uyanmasa da uyanmak üzere. Tarihler kaçı gösteriyor? Tarihler 15 Mayıs 2023'ü gösteriyor. Evet. Cevizde tozlayıcı Chandler, Fernor, Frongette ve Şebi'nin hikayesi ve canlı görüntüsü bu. Şimdi şu Abdurrahim Karakoç şiiriyle bitiriyorum. Yeminim var oğlum kızım üstüne. Yazdım nakış nakış özüm üstüne. Çilesi belası gözüm üstüne. Derdimin dermanı say bu sevdayı diyoruz. Güzelpınar'dan herkese sevgiler, saygılar, selamlar.